相手に得点させないからだ。
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Captain Tsubasa Zero 2. sezon 4. bölümdeyiz. Size yeni gelen transferlerden söz edeceğim. Bayağı bir güzel transferler geldi. Bunlar hep aynı, bunlar hep aynı. Bak bu çok güzel transferler geldi. Nico'dan Mariano Moreno geldi. Ve yine Nico'dan Mei Nagai geldi. Bu kesin bir şey anlamına geliyor. Belki Shimabara da gelebilir. Yani kesinlikle büyük bir ihtimal Shimabara da gelebilir yani. Benim şöyle bir tahminim var. Yani bunlar da bayağı bir iyi transferler. Bu arada size ligde öyle bir şey göstereceğim ki şaşkınlığa uğrayacaksınız. 3, 2, 1. Arkadaşlar gördünüz mü? Ben No Table Team'e yükseldim. Bayağı bir güzel oldu. Sıra Kaltans. Oğlum düzgün yazın şu isimleri ya. Hiçbir şey anlamıyor insan. Oğlum ben bu muller yapmam ya. Neyse bununla yapalım. Nefes kesici bir maç olacağından eminim. Özellikle Schneider bizi yenebilir.
止めてみせる。行くぞみんな。
Arkadaşlar bu arada şimdiden 23 Nisan'ınız kutlu olsun. Oh güzelmiş. Oha Morisaki'nin gücüne bak ya. Morisaki bir level'ken böyle. Bir level'ken üstelik. Ya Schneider Hyuga'ya bir şey yapamasın. Hyuga şimdi hemen agresif şutunu çek hemen. Hemen kardeşim hemen. Hemen. İşte bu kadar. Gol! Yes! İlk defa onları da yırttık oğlum. İlk defa. İlk defa ya. İlk defa bir videoda böyle bir şey oldu.
Lan. Ya Neo Fire şut geliyor. Oğlum Neo Fire şut hakikaten tehlikeli bir şut. Yenemeyiz tabii ki de. Çünkü aşırı sert bir şut. Neo Fire şut bayağı bir sert bir şut. Tsubasa'yı kullanmaktan başka çaremiz yok. İşte bu kadar. Hadi. Güzel. Kardeşim Tsubasa sonra böyle gol atar.
やったよみん
Oğlum top bildiğin ağlara zor dayandı. Ağlar bildiğin topa zor dayandı. İşte budur Tomoe'da adamsın. Ya Schneider. Sen nasıl bir Schneider'sin merak ediyorum.
な。よし、このリズムに乗っていこう。僕が決めてやる。
Gol mü? Haha, Morsaki bayağı bir zayıf kaldı. Gol! Oğlum Tsubasa'nın ve Misaki'nin şutu ağlaya yapışıp kaldı.
何？
Güzel. Hadi takım hadi. Oha, Misaki'ye bak ya. Adam geri dönüş hedefliyor. 4 combo olacak. Aslında 5 combo da olabilir diyecektim. Galvan gebertti. Galvan işi bitirdi valla. Sharp dribble. Oh, şık.
止めてみせます。
Tamam. Misugi'yi kullanalım. İlk yerden şimdi... <clears throat> Lan Masuya mı sen nereden çıkıyorsun?
勝負だ。何？
Adamlar 4-1 yapmayı izliyorlar. Şimdi combo başlayacak. Birazdan combo başlar vallahi. Rakibin kombosu başlar.
何？
Ya çift tackle Matsuyama.
Come on. Güzel. Misugi adamdır lan. Misugi adamdır. Ve gol. İnanılmaz bir gol attık ya. Maç bildiğin 4-1 oldu. Helal olsun sana Misugi. Schneider uyuyor sadece sahada. Kombonun başlayacağını biliyordum.
下手な小細工はなしだぜ。
Kardeşim sen... Oha! Oğlum güce baksan ya. Gücü gördünüz mü oğlum? Schneider'in şutundan daha da beter oldu. Schneider 2 dakikalığına bir çık yanımızdan. No. Adamdır. Wakashimazu adamdır. Oyun bug'a girdi oğlum ya.
行くぞ。
Come on. Come on.
何？行くぞ。
İki komboluk oldu ama neyse. Kardeşim zaten kaleye girdi. Uğraşmana gerek yok.
やる。何？よし、やったぞ。
Ve maçı 5-2 yaptık ya.
くれ。
止めてみせます。
行くぞ。ドクタイ。このまま気合 を込めていこうぜ。
Ve maçı 5-2 kazandık valla. 5-2 kazandık oğlum ya. Hello Filze. Rolling Soccer. Ben çekişmeli maç istiyorum arkadaşlar. Baştan söyleyeyim, ben çekişmeli maç istiyorum. Bu maç bayağı bir çekişmeli geçecek.
するなみんな。
Öyle gözüküyor.
この若島津健が止めてみせる。よし、行こう。僕たちのサッカーで勝利をつかむんだ。
Come on. Oğlum Misik bayağı hızlı çıktı ha.
ボールは許さん。
Oha, top bayağı bir uzadı. Ya tuzakmış bu. Çocuklar bu bir tuzakmış. Tuzak bu çocuklar, tuzak.
よし、勝負を仕掛ける。
Bakın tuzaklarına düştük. Tuzaklarına düştük. Yes! Cüce tuzağı engelledi. Tsubasa topa vurmaya hazırlan.
今がチャンスだ。
Çünkü bu maç bayağı bir güzel olacağı benziyor.
行くぞ。
Nani dersin tabii ki de. Ay. Ay. Ay valla şaşkın gibi nani dersin valla.
何？
Kardeşim sana gol atmak aşırı kolay olacak. Fransız kaleci bayağı bir kötü çıktı. Hayır, hayır. Ya Hyuga ne yapıyorsun? Hyuga yapma. Hyuga yapma. Ya Hyuga niye şut çekiyorsun ya? Oğlum hakikaten Hyuga.
よし、このリズムに乗っていこう。
Ya Takashi sen bize bir şey yapamazsın. Hadi Toma'ya da.
僕が決めてやる。
Yine bir şut. Gol mü? Gol olacak mı diye ben bile merak ettim şimdi. Adamın enerjisi bitmiş şimdiden. Oh my god bildin ya. Oğlum bu maç bayağı bir güzel geçeceğe benziyor. Ben sonrasında rakip skoru eşitleyebilir arkadaşlar.
勝負を仕掛ける。
Ben demiştim.
行くよ。
させるか。
ここで止めるんだ。行くよ。
Golden Twin Shoot.
何？
Ya Golden Twin Shoot'tan bir şey olmaz ya. Dayanın takım, dayanın. Wakashimazu. Wakashimazu bu top vız gelir vız. Eşitleyemezsiniz skoru.
止めてやる。ここで一気に勝負だ。
Ya Wakashimazu özel skillini kullanma.
Güzel. Fırlat Jito, fırlat. La. Adam lan adam. Jito adamdır. Al gol. Maç 3-0 oldu şimdiden. Adamlar şimdi bayağı bize mucize izletecekler. Of.
よし、勝負を仕掛けるぞ。
行くよ。
İşte adam bir gol atar bu maçta. Demiştim bir gol atacak bu maç.
オーバーヘッドキッ
Oha oha. Lan. What?
ボールは許さん。
Kardeşim skoru eşitleyemezsin.
行くぞ。
Jito. Ya. Ay bir çıkma. Oha ya. Ayo'yu gördünüz mü?
このまま気合を込めていこうぜ。
Maçı 3-1 kazandık. Maçı 3-1 kazandık, işte bu kadar. Tamamdır, bununla maç yapalım bir de. Başka güzel bir takım var mı? Ya bu belalı Eksiyo da burada. Xiyolu ben bir takımla maç yapmam ya.
心配するなみんな。シュートは全てこの若島津健が止めてみせる。
<laughs> どんどんプレッシャーをかけてやるぜ。
Bir şey olmaz ya. Bunlar bize gol atabilir de bu maçı biz kazanabiliriz. Of. Matsuyama vs Matsuyama. Bizim Matsuyama adamdır. Ya Hyuga bir şut çekme.
Bir dakika, bunun skillini merak ettim. Ya hiç güzel böyle skill mi olur oğlum? Hızlı da olsun koşu. Tam zamanında.
みんな、今がチャンスだ。僕が決めてやる。
Ve Nakatsu altın ikilisini de verdi. Güzel oldu. Uf.
来い。
Gol. Oğlum bildiğin top ağlara yapıştı ya. Ağlara yapıştı. Top ağlara yapıştı bildiğin. Misaki. Adamdır Misaki oğlum ya. World Save X. Paraları tak tak
まだまだやれるさ。
Ya Misaki ya. Oha.
どんどん行くぜ。
Dondon X'e.
行くぜ。
Oha.
させるか。
What?
できるか。
No, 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 no.
これが俺のドラゴンシュートだ。
Of. Adam fena vurdu topa.
何？
Topu ağlara delecek. Bana soğansız topu ağları yıkacak. Ya Wakashimazu az kalsın yakalayacaktım.
一気に勝負だ。
Yine sen yazık çıktın.
行くぞ。何？
Üçüncü gol geliyor.
勝負だ。何？
イーグルショットだ。
Ve gol! İnanılmaz bir gol oğlum ya. Bir tane. Şu an 3 tane şut attık. Üçü de iyi, iyi oyuncular. Tsubasa, Misaki ve Matsuyama. Adamdır Matsuyama ya. Galan. Uf. Oğlum bunlar var bu hızlı.
何？
Naneyi dersin tabii ki de. Bizim takıma meydan okuyamazsınız çünkü.
行くぞ。
僕が決めてやる。
Misaki sizi hiç durduramazsınız. Lan. Oh, shucks, Erant.
ここは行かせてもらうぜ。
どんどん行くぜ。
Ya adam kombayı bastı. Hemencik ihtimalle karşı ben Takashi'yi koyacağım arkadaşlar. Takımı zayıflattığı var ama belki son saniyede onun sayesinde bir gol atabiliriz. Çünkü özel şutu bayağı bir güzel bir şut.
止めるんだ。何？
Gücü yetersiz ama hızlı bir şut. Hadi. Come on. Wakashimazu tutar.
ボールは許さん。
Wakashimazu adamdır, adamdır. Yollayın oğlum dışarı. Dışarı yollayın.
ほら、行くたい。
Come on.
勝負です。
Takashi sen bayağı bir gıcıksın.
ボールは許さん。
今がチャンスです。
Hadi chances. Come on. Son dakika golü geliyor.
行かせてもらいます。
Bu kadar. Ya Ishizaki.
このまま気合を込めていこうぜ。
Ishizaki hakikaten manyak çıktı. Az kalsın Takashi'ye golü atıyordum. Az kalsın.
俺たちの負けはないぜ。
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
どんなことがあっても相手 に得点させないからだ。
Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.